öğretmenlerim. Şimdi 1739 ile ilgili konuştuk. Neydi? Milli Eğitim Temel Kanunu. 1739 ile ilgili bu konuştuklarımızı gelin örnek sorularla pekiştirelim. Hazır mısınız? Hazırız. Haydi bakalım. Yukarıda <laughs> genel amaçları verilen mevzuat aşağıdakilerden hangisidir? Şu mevzuat kelimesine alışın artık. Yazılı kaynak demek. Yani kanunun hangi kanun olduğunu soruyor. Bakalım hangi kanundan bahsediyor? Türk Milli Eğitiminin düzenlenmesinde esas olan amaç ve ilkeler hani genel amaçlar vardı Atatürk Milliyetçiliği gibi öğrencileri yetenekleri doğrultusunda yönlendirmek gibi ilkeler vardı hani 14 tane bunu söylüyor. Eğitim sisteminin genel yapısı genel yapısı örgün yaygın örgünde ne vardı okul öncesi ilk öğretim orta öğretim yüksek öğretim. bunun dışında ve yanındakiler yaygındı. Genel yapı buydu öğretmenlik mesleği, okul bina ve tesisleri, eğitim araç ve gereçleri, devletin eğitim alanında görev ve sorumlulukları. Bütün bunlar bana hangi kanunu kesinlikle hatırlattı? 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu. Çünkü 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nun kapsamı işte tam da bunlar. Neler? Amaçları, ilkeleri, öğretmenlik mesleği, Türk Milli Eğitim Sistemi'nin genel yapısı, okul, bina, araç ve gereçleri, bir de devletin eğitim ve öğretimdeki görev ve sorumlulukları kapsam buydu. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre örgün eğitimin, örgün eğitim neydi? Okul öncesi, ilk öğretim, orta öğretim, yüksek öğretim. Örgün bunlardı. Bunların yanında ve dışında düzenlenen eğitim faaliyetlerinin tümüne verilen ismin yaygın eğitim olduğunu herkes çok iyi öğrendi. Güzel gidiyoruz. Hadi bakalım. Yukarıda verilenlerden hangisi örgün eğitim içinde yer alır? Okul öncesi var, ilk öğretim var, orta öğretim var, yüksek öğretim var. 1, 2, 3, 4. 4 tanesi de doğru. Örgün eğitim zaten buydu. Evet dördüncü soruda öncüllerimiz var. Okul öncesi eğitiminin amaçlarından bahsediyor. Şimdi okul öncesinin amacı nedir? Okul öncesinden sonra nereye gidecekti bu çocuklarımız? İlk öğretime, ilk okula başlayacaktı. O yüzden çocukları ilk öğretime hazırlamak amacımız. Şimdi bunlar geliyorlar küçük Türkçeyi yarım yamalak konuşuyorlar önceliğimiz onlara Türkçeyi doğru ve güzel kullanmalarını sağlamak bu da amacımızdı. Tabi okul öncesi konusunda şartları elverişli ve elverişsiz çocuklar var. Özellikle şartları elverişsiz çocukları da işte bir araya getirip o sosyal ortamı onlara yaratmak şartları elverişsiz çocuklar için ortak yetiştirme alanı bu da bizim. Okul öncesinde amacımız tabi onlar küçük oldukları için hem bedenleri hem de zihinlerinde gelişim hala devam ediyor. Beden ve zihinsel gelişimlerini sağlamak okul öncesi eğitimin amaçlarındandır. Şimdi şu soru gelebilir aklınıza biz bunu e, okul öncesi Eğitimi veren öğretmenlerimizle de konuştuk. Marif modelde arkadaşlar bu amaçları 5'e çıkartmışlar sanıyorum. Ancak 1739 sayılı kanunda henüz bir değişiklik olmadığı için biz şu an amaçları hala daha aynı derste anlattığımız gibi 4 olarak kabul edeceğiz. Evet 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nun özel amacı hangisidir? Bakın ilk soruya döndüğümde. Burada Türk Milli Eğitim Sistemi düzenlenmesinde amaçlar vardı ya, genel amaçlar vardı. Atatürk milliyetçiliğine bağlı. Anayasanın ikinci maddesinde yer alan ilkelere uygun olarak çocukları, öğrencileri, kabiliyetleri, yetenekleri doğrultusunda yetiştirmek, iyi bir meslek sahibi olmaları için yönlendirmek ki önce kendilerini ferdi olarak sonra toplumun mutluluğunu sağlamak. Genel amaçlarımız bunlardı. Bu genel amaçları gerçekleştirmek için yapılan faaliyetler özel amaç olacak. O zaman ne arayacağım ben e, Türk Milli Eğitim sisteminin genel amaçlarını gerçekleştirmeye yönelik amaçlara nasıl amaç diyoruz Özel amaç diyoruz. Evet 6. sorumuz 1739 ile ilgili bir diğer soru. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre aşağıda verilenlerden hangisi Türk Milli Eğitim Sistemi'nin temel ilkelerinden değildir? 14 tane ilkemiz vardı. Hadi hatırlayalım. Fırsat ve imkan eşitliği bu ilkelerden bir tanesiydi. İlk başta zorlandık ama artık bunlar yavaş yavaş böyle sorularda çözdükçe göre göre gözümüze Artık ilişiyor süreklilik böyle bir ilkemiz vardı Atatürk ilke ve inkılap, Atatürk milliyetçiliği vardı. Demokrasi eğitimi vardı, laiklik vardı, yöneltme vardı. Bunların hepsi vardı. Ancak eğitim öğretim hakkı vardı. Aile başkanı diye bir şey var da o ilkelerle bir işi yok bunun. Aile başkanı eğitimi ilkelerin içerisinde yer almıyor. 7. İlk öğretim görmek her Türk vatandaşının hakkıdır ifadesi aşağıdaki Türk Milli Eğitimi'nin hangi temel ilkesiyle ilgilidir? İlk öğretim görmek her Türk vatandaşının hakkıdır. İlk öğretim zorunludur. Devlet okulları kız ve erkek çocuklar için zorunlu ve parasızdır. Eğitim hakkı 1982 Anayasası'nda da hatırla sosyal ve ekonomik haklarda yer almıştı eğitim öğretim hakkı. Dokuzuncu soru Örgün eğitim yanında ve dışında düzenlenen eğitim faaliyetlerinin tümüne verilen isim 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre hangisidir? Yaygın eğitim. Şimdi bu sorular sizi korkutmasın. Aslında bunların hepsini öğrendiniz. Soruların uzun olmasının nedeni zaten kanunların kendileri çok uzun. Bak düşünsenize şimdi kanun numarasını soruya koyduğuna zaten yarım paragraf gidiyor. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre o oh, Dolayısıyla ondan sonra soracağı her şey sizi korkutuyor. Oysa kanunun giriş maddesi oldukça uzun. Örgün eğitim başlığı altında hangisi verilmemektedir? İlk öğretim var, yüksek öğretim var, okul öncesi var, orta öğretim var, tamamlayıcı eğitim yok efendim. Peki devam ediyoruz. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre aşağıda verilenlerden hangisi okul öncesi eğitiminin amaçlarından değildir. Yine çok iyi öğrendiğimiz bir şey bu. Gözünüz kapalı yapıyorsunuz artık. Çocukla ilk öğretim hazırlayacağım. Türkçeyi doğru ve güzel kullanmalarını sağlayacağım. Şartları elverişsiz çocuklar için ortak yetiştirme alanı yaratacağım. Zorunlu olarak çocukların okula gelmesini veli işbirliğiyle sağlamak bu yanlış. Beden ve zihinsel gelişim doğru. Bir kere okul öncesi zorunlu değil. Bu çok önemliydi. İsteğe bağlı. Okul öncesi zorunlu değil, isteğe bağlı. Aşağıdakilerden hangisi 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre okul öncesi eğitimi ile ilgili yanlıştır? Okul öncesi eğitim kurumları bağımsız anaokulları olarak kurulabilir. Evet. Okul öncesi eğitim kurumlarının nerelerde ve hangi önceliklere göre açılacağı Milli Eğitim Bakanlığı'nca hazırlanacak bir kanunla düzenlenir diyor. Bak ne oldu? Okudun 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 sanki böyle doğru gibi kanunla değil. Hani hep o aralarda yüz bin defa yönetmelik dedik. Belki artık bıktık ama ne kadar önemliymiş. Kanunla değil yönetmelikle düzenlenir. Evet 13. sorumuz pardon e, gittik ileriye. 13. 1739 sayılı milli eğitim <laughs> temel kanununa göre hangisi ilk öğretim ilk öğretim neydi hatırla ilkokul, ortaokul. Bununla ilgili yanlıştır. Her Türk çocuğuna iyi bir vatandaş olmak için gerekli temel bilgi beceri, davranış, alışkanlıkları kazandırmak, onu milli ahlak anlayışına uygun olarak yetiştirmek ilk öğretimin amaçlarındandır. Her Türk çocuğunu ilgi yetenek, kabiliyetleri yönünden yetiştirerek hayata ve üst öğrenime hazırlamak. Doğru. İlk öğretimin son ders yılının ikinci yarısında yani 8. sınıfın ikinci döneminde öğrencilere orta öğretimde devam edilecek. Yani liseyi kastediyor. Okul ve programların hangi mesleklerin yolunu açabileceği ve bu mesleklerin kendilerine sağlayacağı yaşam standardı konusunda tanıtıcı bilgiler vermek üzere rehberlik servislerince gerekli çalışmalar yapılır. Allah kabul etsin ne uzun bir cümle ama şunu söylüyor. 8. sınıfın 2. döneminde lise bilgileri verilir rehber öğretmen ve diğer branş öğretmenleri. Bu da ilk öğretimin amaçlarındandır. Mecburi ilk çağı Sağır Sultan bile duydu bunu herkes biliyor. 6-14 yaş bu da doğru. İlkokul 1. sınıfa kayıt. Evet o yılın 31 Aralık tarihinde 62 ay demiş yanlış. Bunu da artık herkes çok iyi biliyor. 72 ayını dolduran. Ama hocam 62 ay da mümkün. Bak ama o, o şık böyle bir şık değil arkadaşlar. Biz ne diyeceğiz? 72 ayı doğru kabul edeceğiz. Tabii ki öncesi ya da daha uzun süresi ya olabilir. Erken ya da geç olabilir. Bunlar yönetmelikle düzenleniyor. Raporlar vesaireyle mümkün. Ama bizim arayacağımız doğru cümle ilkokul birinci sınıfa kayıt o yılın 31 aralığında 72 ayını dolduran çocuklar olacak. Bunun dışındaki rakamlara yanlış diyeceksiniz. Evet 14. İlk öğretim kurumlarının ilkokul ve ortaokul kademeleri için eğitimin dikkat et. Toplam süresi. Toplam süresi. İlkokul 4. Ortaokulda 4. Toplam süresini sorduğu için 8 yıl diyeceğiz. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre yüksek öğretim, orta öğretime dayalı en az kaç yıllık yüksek öğrenim veren eğitim kurumlarının tümünü kapsar? Yüksek öğretim. Evet, en az kaç yıldır? 2 yılla başlar. Lisans öncesi diyoruz, değil mi? Lisans 4 yıllık, hatta yüksek lisans da var. En az kaç yıl? 2 yıl diyeceğiz yüksek öğretim. Öğretmenlik formasyonu veren ve öğretmen yetiştiren Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı eğitim yüksek okulları. Bağ. Bunu konuşmuştuk. Öğretmenlik formasyonu, eğitim yüksek okulları, eğitim veren kurumların kurulmasında işte burada artık yönetmelik falan demeyecektik arkadaşlar. Ne diyecektik? Cumhurbaşkanlığı kararnamesi diyecektik. Nereden gelecek aklıma? Öğretmenlik formasyon eğitimi, öğretmenlikle ilgili eğitim veren kurumlar dediği an Cumhurbaşkanlığı kararnamesi bilgisi aklımıza gelecekti. E güzel oldu. 1739'u zaten anlatmıştık, anlamıştık, konuşmuştuk. Üzerine bir de örnek soruları gördük, tamamlamış olduk. O zaman bir sonraki videoda ben sizi burada bekliyor olacağım. Görüşmek üzere, hoşçakalın.